İcon Garaj'dan herkese saygılar efendim. Yine bir Tesla aracımız bize geldi. Aracımızı komple e, kapladık efendim. A'dan Z'ye her yeri kaplıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burası da tek parçadır. E, bazı kaplamacı arkadaşlarımız burayı dönemedikleri için çift yapıyor. Biz de en ufak bir sıkıntı olmadan tek parça halinde kaplayabiliyoruz. Aracınıza zarar vermeden komple işlemlerini yapabiliyoruz efendim. Komple her yerini kaplamaktayız aracınızın. E, ürünlerimiz garantilidir. Aynı zamanda aracımıza müşterimizin istediği vakumlu kapıları da yaptık. Şöyle göstereyim efendim, bakın. Kendi çekmektedir. Herhangi bir zorluk olmadan, delmeden, kesmeden direkt çalışmaktadır. Bütün kapılarımız bu şekilde. Bakın efendim. Ürünümüzde delme, kesme kesinlikle söz konusu değil. Şöyle göstereyim bakın. Delme, kesme kesinlikle söz konusu değil efendim. Garantinizi bozmadan, aracınıza zarar vermeden yapmaktayız. Aynı zamanda aracımıza ambiyans aydınlatmamızı yaptık. Dilediğiniz renk, dilediğiniz ton her türlü yanmaktadır efendim. Şöyle göstereyim. Bakın efendim. Şu şekilde rengini değişebilirsiniz, açabilirsiniz, kısabilirsiniz. Müziğe duyarlı. Bütün hepsini yapabilirsiniz efendim. İsterseniz telefonunuzdan, isterseniz ee, farklı bir uygulamadan yapabilirsiniz bu işlemleri. Şöyle rengini değişebilirsiniz. Hangi renk istiyorsanız, hangisi hoşunuza gidiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz bunların tavanlarında ne yazık ki e, tavan perdesi yok. Orijinal tip tavan perdesi takıyoruz. Tavan perdemiz birebir uyumlu, elektrikli. Sadece tavan perdesi montajını yirmi beş dakika içinde yapmaktayız. E, bunda da yine delme kesmemiz yok. Piyasanın A kalite ürünlerini kullanmaktayız. Dilediğiniz yerde durdurabilirsiniz. Tekrardan başlatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de ön taraftan göstereyim efendim. Şu şekilde düğmesine bastık. Otomatikman gelir ve kapatır. Gayet sessiz çalışmaktadır. Müşterimiz bizi tercih etmiş, gelmiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Kazası belası kullanması dileğiyle inşallah efendim. Aracını seven tüm müşterilerimizi beklemekteyiz efendim.